Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Selen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu anda sizlerin, hepinizin en çok ihtiyacınız olduğunu düşündüğüm videoyu çekiyorum. Ee, diğer videoları biraz daha erteledim çünkü biliyorsunuz otuz bir Aralık'a kadar ki ondan sonrası da meçhul. Evden çalışmak zorundasınız. Dershaneler ve okullar kapatılıyor. Ee, ben size yine maddeler hazırladım. Evde nasıl verimli ders çalışabiliriz? Biliyorsunuz ben geçen sene pandemi sürecinde ben de evden çalıştım ve en verimli olduğum dönemlerdi. Ben neler yaptım, bu sürece nasıl adapte oldum ee, ve yaptığım şeyler beni nasıl etkiledi, bunlardan bahsedeceğim. İhtiyacınız olan her şeye değindiğimi düşünüyorum. Yine aklınızda kalanlar olursa yazın. Bir şekilde cevap vermeye çalışacağım ama bu aralar pek fazla yorumlarla ilgilenemiyorum. Sınav haftam var ve ders çalışmak zorundayım. Ama yine de sizleri videosuz bırakmamak için bugün iki tane video çekmeye çalışacağım. Umarım faydalı olur sizler için. Hadi videoya geçelim. Şimdi öncelikli olarak erken kalkmaktan bahsetmek istiyorum. Bence çok önemli. Ben bunu son aya kadar çok fazla oturtturamamıştım. Hatta e, kanaldaki videolara bakarsanız ders çalışma videolarım var. ikide üçte kalkıyorum. Gece bire ikiye kadar falan çalışıyorum. E, hani verim aldım mı diye soracak olursanız tam olarak şu an ölçemiyorum. Bir şekilde çalıştım ama erken kalktığım zamanlarda aldığım kadar verim almadığımdan adım kadar eminim. E, şimdi neden erken kalkmalıyız? Bunlardan küçük bir örnekle bahsedeceğim. Şimdi biri var diyelim on ikide kalkıyor. Biri var altıda yedide kalkıyor. altıda kalkan yedide kalkan paragrafını çözdü, problemini çözdü. Hatta T Y T matematikten çözmesi gereken yere kadar da geldi ve işi bitti. Biraz dinlenmeye geçti. O dinlenmeye geçtiği sırada diğer arkadaşımız yeni uyandı. Kahvaltısını edecekti, daha programını yapacaktı, bilmem ne falan filan derken zaten gününün yarısı gitti bile. Şimdi bu o yüzden çok önemli. Güne erken başlamak rakiplerinizden bir sıfır önde başlatıyor aslında sizi. Ee, bunu bir yarış olarak görmeyin diye söylüyorum aslında kesinlikle ama yani mecburen aslında bu bir yarış. Yani bir sürü insanla yarışıyorsunuz. Bu bir sıralama yarışı. O yüzden rakiplerinizden daha fazla yaptığınız şeyler her zaman sizi öne geçirecektir. Erken kalkıp paragraf problemlerinizi, işte yapmanız gereken şeyleri, bilmem ne, ne yapıyorsanız artık sabah, bunlardan bahsedeceğim biraz yapmanız gerekenlerden. Erkenden başlayıp yaparsanız hem kendinizi çok iyi hissedeceksiniz hem de gününüzü çok verimli geçirmeye başlayacaksınız. O yüzden çok geç olmadan yavaş yavaş da olsa, hani direkt demiyorum size hemen altıda kalkın. onda kalkıyorsan bir hafta dokuzda kalk. Sonra sekiz, yedi. Ee, eğer erken kalkmayı çok seviyorsan lütfen altıda kalk. altıda kalkmak mükemmel bir duygu. Yapabiliyorsan yap ama zorlamıyorum. yedi, yedi buçuk, maksimum sekiz de bence gayet güzel saatler. Bu saatlerde kalkıp gününüzü güzelce planlayıp her şeyi yaptıktan sonra çok güzel sonuçlar alacağınızdan eminim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci madde olarak benim açımdan çok önemli bir madde, program yapmaktan bahsedeceğim. Programla ilgili çok fazla soru alıyorum. Onunla ilgili detaylı bir video yapmayı planlıyorum. Ama şu an çok fazla geç olmadan üstünkörü bahsetmek istiyorum programlardan. Hani diyorsunuz ki günlük mü yapalım, haftalık mı yapalım, aylık mı yapalım? Bence günlük yapın.
Ee, ben hep günlük yapıyordum. Bunun sebebi de şuydu. Yani bir haftanızı bir gün içerisinde sürekli planlamak, işte onu yapıp, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım gibi bir strese girmek sürekli gerek yok. Çünkü her gün modunuz farklı olabiliyor. Bir gün çok daha fazla çalışabiliyorsunuz, bir gün çok daha az çalışacak modda oluyorsunuz. O yüzden sabah günün modunuza göre kalktığınız yerken alırsınız önünüze defterinizi, çözebileceğiniz kitaplarınızı, paragraf kitabını, problem kitabını, A Y T matematik, geometri kitabını aldın önüne, bugün bunlardan çalışmak istiyorum. İşte bugün şuraya kadar gelebilirim, bugün buraya kadar gelebilirim diye işte sayfa sayısı ya da test sayısı o defterinize yazın. Daha sonrasında onları yaptıkça üzerine çizin. O şekilde ilerlemeye çalışın. Dediğim gibi bunları yaptığınız sürece günlük olarak programınızı çok güzel bir verim alacağınızdan adım gibi eminim. Haftalık program bana daha uygun diyorsanız tabii öyle de yapabilirsiniz ama günlük program emin olun bütün programlara nazaran çok daha verimli. E, haftalık ve aylık şu şekilde yapabilirsiniz. Programdan ziyade dersiniz ki ben bu hafta dil bilgisini bitirmek istiyorum ama hangi gün ne kadar çalışacağımı ben gün içerisinde karar vereceğim. Ama haftalık programı şu şekilde yaparsanız işte pazartesi günü iki test, çarşamba günü beş test vesaire. Bu bence hiç verimli olmayacaktır. Dediğim gibi e, hedef koyabilirsiniz kendinize haftalık ve aylık olarak ama programlarınızı günlük olarak yapmaya özen gösterin. Şimdi üçüncü bir madde olarak benim e, biraz yapmakta sıkıntı çektiğim bir madde sık mola vermek. Yani bu sık mola vermekten kastım <laughs> şey değil, hani beş dakika çalışıp bir saat mola vermek gibi bir şey değil. Hani bunların teknikleri var biliyorsunuz. Daha önce denemişsinizdir eminim. İnternetten de araştırabilirsiniz. Benim kullandığım iki yöntem vardı. Pomodoro yirmi beş artı beş ve adını bilmedim elli artı on var. Bir saatlik sessionlar şeklinde yapabilirsiniz. Ben sayısal dersler için elli artı onu kullanıyordum. Çünkü sayısal derslerde sıkılmıyordum hiçbir şekilde. Çok eğlenceli geliyordu bana. Ama sözel dersler için yirmi beş artı beşi kullanıyordum Pomodoro'yu. Çünkü sözellerde çok daha kolay sıkılıyordum ve odağım dağılıyordu. Pomodoro tekniği çok işe yarıyordu. Peki diyeceksiniz ki her gün bunu, her sürekli bunu yapabiliyor muydun? Kesinlikle yapamıyordum. Çünkü diyordum ki bazen aman üç saat çalışayım beş saat mola vereyim. Aman bir saat çalışayım iki saat mola vereyim, ne olacak? Hani hiç bakmıyordum bile saate. Gün geçiyordu gidiyordu. Hani bugünlerde verim alıyordum yine ama Pomodoro ve bu elli artı onu kullandığım zamanlar kadar alamıyordum. O yüzden gününüzü planlarken bu tarz teknikleri kullanmaya özen göstermeniz lazım. Ee, bu bu arada sevdiğiniz ve sevmediğiniz derslere göre değişebilir. Siz eğer sözel dersleri seviyorsanız sözelleri elli artı on kullanabilirsiniz. Bu şekilde molalar vermeyi, kendinizi dinlendirmeyi ihmal etmeyin. Unutmayın, siz robot değilsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim bana en çok sorulan ama benim açımdan cevaplaması çok ama çok zor bir soruya. Sürekli bana şunu soruyorsunuz. Günde kaç saat çalışıyordun? Kaç soru çözüyordun? Arkadaşlar bu soru o kadar önemsiz bir soru ki. Ama bu soruyu sorma sebebinizi çok iyi anlıyorum. Çünkü kendinizi rahatlatmanız lazım bir noktada. İşte Selen bu kadar çözüyormuş bu zaman. E ben de bu kadar yapıyordum.
Ben şu Selen gibi yapabilirim ya da yapamam gibi sürekli kıyaslama içerisindesiniz. Kendinizi rahatlatmak açısından bunu çok çok iyi anlıyorum. Çünkü kendim de yapıyordum. Ama bunun ne kadar saçma bir şey olduğunu şu şekilde anlatabilirim. Günde isterseniz yirmi saat çalışın ama mesela atıyorum içerisinde matematik yoksa benim açımdan ben o güne verim olarak bir veririm. Çünkü eşit ağırlıksanız ve derece yapmak istiyorsanız matematik çözmediğiniz bir gün olamaz. Bunu gerçekten bazen kızı, kızı, kızıyorlar mesela koçluk yaptığım öğrencilere de söylüyorum. İşte her gün matematik nasıl çözeceğiz bilmem ne. Çözmeyeceksen yapamazsın. Olmaz. Matematik her gün bir soru da olsa, iki soru da olsa çözmek zorundasın. Çünkü senin seni diğerlerinden öne geçirecek şey matematiktir. O yüzden dediğim gibi soru sayısına, çalışma saatine o kadar takmayın. Ben neden takmıyordum? Çünkü benim gün içerisinde yapmam gereken hedeflerim vardı. Çalışmam gereken bir saat ya da soru sayısı değil. Ben şu kadar sayfa, şu kadar şey bitirecektim ve istersem onu beş saatte, istersem on beş saatte bitireyim. Benim için önemli olan günlük yapmak gerekenleri bitirmekti. O yüzden yapmanız gerekenleri bitirdikten sonra soru sayınız ve soru saat çalışmanız hiç önemli değil. Onlara takmamanızı rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim bütün yani YouTube'da nereye bakarsanız bakın işte verimli nasıl ders çalışır videolarına bilmem ne. Hep şundan bahsediliyor. Telefonunuzu uzağa koyun. İşte uzakta tutun kendinizden bilmem ne. Şu, şu yöntemi kullanabilirsiniz uzak tutmak için vesaire. Ben biraz daha farklı bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar şu lafı bilirsiniz. Benim bir hocamın sözüdür. Yani başkasının sözü de genelde bize söylerdi. Nereden sıkarsan oradan patlar. O yüzden kendinizden uzak tutmak yerine öğrenmeniz lazım. Ya siz on sekiz yaşında insanlarsınız. Hepimiz büyüdük artık. Kiminiz yirmi yaşında da izleyen vardır beni bilmiyorum. Ama artık kendi iradenizin olduğunu düşünüyorum. Tamam çok zor olduğunu biliyorum. Hani siz orada ders çalışırken, yorulurken o telefonunuzun orada güzel güzel bildirimlerin gelmesi bilmem ne. Ama nereye kadar kaçacaksınız ki? Hani düşünün yani al onu istersen camdan fırlat, annene ver, tuşlu telefona geç bilmem ne. Kaç ondan, istediğin kadar kaç. Ama bir yerde patlayacak. Bir yerde ders çalışmaktan sıkıldığın zaman o telefona öyle bir sarılacaksın ki kendimden çok iyi biliyorum. O yüzden e, koy o telefonu ya yanına koy, ders çalışırken yanında kalsın, bildirimleri kapat sadece. Ama kalsın, kaçma o telefondan. Bir şey yapmak istiyorsan çok fazla erteleme. En büyük pişmanlığım buydu. Sene boyunca kendime o kadar çok kısıtlama koydum ki. İşte diyorum bu mesela bir program vardı Netflix'te. İşte onu izlemeye çalış, izleyecektim, izleme dedim, yapma dedim. Sonra bir gün ders çalışmaktan sıkıldığım bir gün bir hafta boyunca sürekli o diziyi izledim. Verimim düştü. Neden? Bir gün bir günümü ayırsam ben ona, bir gün izlesem ne olacaktı? Hiçbir şey olmayacaktı. Kendimi kısıtladığım için çok daha kötü sonuçlarla karşılaştım. Bu telefondur, bilgisayardır, tablettir, bunun için de geçerli. üç yaşında bir çocuğun elinden o tableti almak zorundasın. Çünkü o bilmiyor. Yani sorumluluğunu bilmiyor, iradesi yok. Ama sen on sekiz yaşındasın. Sorumluluğunu biliyorsun. Geleceğin için bir şey yapıyorsun. O telefon orada kalsın. Sen ona bakmamayı öğreneceksin.
Annene vermek, uygulamalar kullanmak, bilmem ne. Bir yerde sen zaten kendi iradenle bırakacaksın artık. O telefon senin gözünde o kadar çok büyüyecek ki, ulaşamadığın için o kadar cazip bir şey gelecek ki sen o telefonu hiçbir zaman bırakamayacaksın. O yüzden öğrenmen lazım. Kısıtlama kendini. Yap. Yapmak istediğin şeyi yap ama sonunda o derse dönmesini bil. Şimdi yine gününüzü çok verimli geçirebileceğinizi düşündüğüm bir rutinden bahsetmek istiyorum. Sabah kalktım. Ne yapayım Selen? Ne yapayım yani? Şimdi ben kalktım ama ne yapacağımı bilmiyorum diyenler için. Arkadaşlar sabah kalktığınızda o temiz kafayla gidin, ne yapıyorsanız yapın. Hani o şeyi, sabah rutinini size bırakıyorum. İstediğiniz zevkli hale getirin. Böyle odanızı güzelce toplayın, düzenleyin, kahvaltı yapın, kahve için, ne istiyorsanız. Ama oturun o masanın başına, paragraf ve problem çözün ilk başta. Çünkü sabah kalktığınızda kafanız o kadar berrak ve temiz oluyor ki. Yine kendimden biliyorum, tecrübeyle sabit. O paragrafları ben saniyede okuyordum ya, böyle gözümün önünden böyle şey hızlı okuma tekniği gibi geçiyordu. Ee, o yüzden paragraflarınızı sabah kalktığınızda çözün. Problemleriniz de aynı şekilde. İlk başta böyle başlayın. Daha sonrasında yine çözmesi böyle açık kafa, temiz kafa isteyen bir ders T Y T matematiği ondan sonrasında koymanızı öneriyorum ki ben genelde öyle yapıyordum. Ya deneme çözüyordum T Y T matematikten ya da eksik konum varsa onu tamamlıyordum. Çünkü yeni nesil sorular gerçekten çok dikkat isteyen, e, odak isteyen bir şey. O yüzden T Y T matematiği ondan sonraya koyun. Ondan sonrasında eğer programınızda sözel ders varsa onu koyabilirsiniz. Ee, ama benim genelde olmuyordu. O yüzden direkt A Y T matematiğe geçiyordum. Ya da varsa geometriye geçiyordum. En son A Y T matematiği bırakıyordum. Bunun sebebi ne diye soracaksanız, bunun sebebi şu. Çünkü ben böyle A Y T matematiğe o kadar önem veriyordum ki araya sıkıştırılacak bir ders olarak görmüyordum. Gün içerisinde bütün işlerimi bitirdikten sonra günün geri kalanı üç saat mi dört saat mi hepsini A Y T matematiğe vermek istiyordum. Çünkü bir başladım ara vermek istemiyordum. O soruların çözümlerini öğrenmek, bilmem ne yeni konu öğrenmek aşırı zevk veriyordu bana. O yüzden sürekli onu sona bırakıyordum. Yani bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu arada A Y T matematik çalışırken müzik <laughs> dinleyebilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama T Y T derslerini sabah çalışmaya ve bunları çözerken dikkatinizi dağıtacak herhangi bir şey olmamasına özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Bir de son olarak bu rutinle ilgili, eğer geceleri ben Selen yatmadan önce kitap okumak istiyorum vesaire diyorsanız, ben kitap okumadım. Ee, son sene kitap okuyup paragrafınızı geliştireceğinizi düşünmüyorum fazla. Yani böyle bir şey için yapıyorsanız okumayın. Ama eğer çok istiyorsanız gece yatmadan bir şey okumak, ben şey öneririm. Limit'in edebiyat özet kitapları var. Onu okuyabilirsiniz. Çok eğlenceli oluyor okuması. Eğer şeyseniz, sayısalsanız da yine tarih kitabı okuyabilirsiniz T Y T için ya da coğrafya okuyabilirsiniz. Ya da bu tarz işte sözel derslerin videolarını izleyip uyuyabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bunu da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir de bu evde olduğumuz süreçte denemelere biraz değinmek istiyorum. Biliyorum normalde bunlara fazla ağırlık vermenizi söylemedim ilk başlarda ama sürekli evdeyseniz artık yavaş yavaş bence bir denemelere başlayalım.
E, paragraf çözmeye hala devam edin. Ama e, paragrafınızda daha çok varsa hani bitmesine kitabını şöyle yaparsınız. İki gün paragraf, bir gün Türkçe denemesi çözün. Artık denemelere yavaş yavaş başlayın, alıştırın kendinizi. Paragraf kitabınızın bitmesine az varsa da işte bir gün deneme, bir gün paragraf şeklinde yapabilirsiniz. Ama her gün o paragrafları çözmeyi, bir tane deneme çözmeyi ihmal etmeyin dediğim gibi. Gün aşırı yapabilirsiniz. T Y T matematik için de şöyle yaptım. Eğer on net civarındaysan haftada bir T Y T matematik deneme çözebilirsin. yirmi net civarındaysan haftada iki, otuz ve üzeriysen de haftada üç T Y T matematik denemesi çözmeni öneriyorum. on net çözenler için şöyle bir şey önermek istiyorum. Konuların çoğunda eksik olduğuna eminim. O yüzden şöyle yapabilirsiniz. Ee, boşlarınızı, yanlışlarınızı hepsinin tamamını çözümlerini izle, izlemeyi ihmal etmeyin. Ondan sonra e, denemenizi tamamlayabilirsiniz. Bir de son olarak şuna değinmek istiyorum. E, T M'ler için fen tek, genel tekrar videolarını izlemenin en güzel zamanı. Genel tekrar videolarınızı izleyip bir de kendinize böyle kolay deneme edinirseniz benim hocamın denemelerini alabilirsiniz. Onlardan böyle haftada iki üç deneme çözerseniz çok güzel yavaş yavaş çok güzel seviyelere gelmeye başlarsınız. Şimdiden bu program, bunları da programınıza eklemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir de yine son olarak dedim ama son küçük bir şey daha eklemek istiyorum. Eğer A Y T matematiğiniz şu an için iyiyse, iyi seviyede olduğunu düşünüyorsanız yavaştan tarih, edebiyata başlamanızı tavsiye ediyorum. Coğrafyayı şu an karıştırmayın ama tarih özellikle bir de edebiyata başlayabilirsiniz yavaştan. Edebiyat notlarımı da bu hafta içerisinde yayınlamaya çalışacağım. Onunla ilgili de bir video ile birlikte gelecek. Yani onları takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım içinde faydalı maddeler bulmuşsunuzdur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer aklınıza hala takılan bir soru varsa ya da çekmemi istediğiniz bir video varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.